152 yıl önce başlayan bir
Dünyanın en büyük insani yardım kuruluşu olan Kızılay'ın üst yönetimi Alanya Kızılay faaliyetlerinin değerlendirildiği istişare toplantısını Antalya'da gerçekleştirdi.
Hastalıkta insanlığın yaralarını saran, kararmaya yüz tutmuş umut
Türk Kızılay Genel Başkanı Doktor Kerem Kınık, Alanya Şube Başkanı Doktor Mehmet Dikici ve Şube Başkan Yardımcısı Doktor Hasan Basri Savaş'la Alanya Kızılay'ı görüştü. Kınık, Alanya'daki Kızılay faaliyetleri hakkında detaylı bilgi aldı. Bugüne kadarki faaliyetler, fedakarlıklar ve başarılar için teşekkür edilen toplantıda önümüzdeki dönemler için neler yapılacağı da konuşuldu.
Gönüllüleri sadece yaraları sarmakla yetinmediler. O yarayı sardıkları bezi, hastane kıyafetlerini
Türk Kızılay Alanya Şubesi'nin hizmet binası, araç ve benzeri ihtiyaçlarının çözümü için Alanya'dan başlayarak Antalya ve Ankara'da bir dizi temasta bulunulması kararlaştırıldı. Alanya'da bugüne kadar Kızılay'ın yanında yer alan, destek olan herkese teşekkür edilerek desteklerin devamının beklendiği bildirildi. Alanya Kızılay'ın tüm gönüllü üye ve bağışçılarına teşekkür eden Kınık, yapılacak daha çok iş olduğunu belirterek fedakarlık ve gayrete devam etmeye davet etti.